Herkes öldürür oğlum sevdiğini. Kimi kalemle. Ben bir bakışıyla öldüreni bile gördüm.
Ben dert etmem, pert ederim.
Yeah. Ride with the mob, voila. Check you and me, then do your job. Earth is the name,
Biz sahneye çıktığımızda yanlışlıkla perdeleri kapattılar diye tiyatro salonunu ateşe verdik.
Gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Baba ne yapıyorsun ya? Dur yardım edeyim gel. Yok ya, gerek yok. Ne baba ya? altı yedi yaşında falandım. Çocuktum. Babama ağaca çıkacağım, yardım et dedim. Babam da başkasını çıkardığı yerden inemezsin oğlum, düşersin dedi. Ve ben bunu hiçbir zaman unutmadım. Ne kadar doğru olduğunu da büyüyünce anladım. Eyvallah.
Bak ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Ben seninle saraylarda değil, gecekondunun damında güvercin uçurmaya da razıyım.
Esra?
Ay saçmalama, ne Esra'sı ya?
Kim o aşkım?
Aman Ya, gündelikçi aşkım o ya.
Kimsin lan sen? Seni daha fazla mutlu edecek insanlar varsa yediriyorlardır şimdi sana pirzola. Oysa mutluyduk lan biz. Bir simit bir poğaçayla.
Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz.
Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Dışarıda bana yaşam çok zor geliyor. Cezaevine girmek için bahane arıyorum. Seni vururum.
Bütün olumsuzlukları bir kenara bırakın. Kıranları, üzenleri, zaman kayıplarınızı. Bugün mutlu ol. Dudağının kenarındaki tebessüme bir kez daha bak. Baksana ne güzelsin. Ne güzel gülüyorsun. Bugün mutlu ol. Kendin için.
Bu saatten sonra mafyacılık oynamaya mı karar verdin?
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
Mafya olacaktık. Mahvolduk.
Yani kraliçe olmak zor ve kraliçeler olmalı ki normal insanların hayatlarını düzene soksun. Değil mi? Kraliçe olmak özgüven işi.
Tamam. Anladım. Neyi anladın lan? Neyi anladın? Herifler gümbür gümbür geliyorlar. Orayı patlatan burayı bulamaz mı sanıyor?
Sen bana caz mı yapıyorsun lan? Hem burada oturmuşsun. Yetmezmiş gibi bir de arkama saklanmışsın. Bir de bana hesap mı soruyorsun oğlum? Benim kardeşimi almışlar. Ne hikaye anlatıyorsun lan bana?
Ne örüyorsun la? Ne örüyorsun la? Kafan güzel mi? Ne örüyorsun la? Uyuyup kaldın ne örüyorsun la? Her şey iyi mi? Ne örüyorsun la? Ne örüyorsun la? Ne örüyorsun la? Kafan güzel mi? Ne örüyorsun la? Uyuyup kaldın ne örüyorsun la? Kalktı oyna ne örüyorsun la?